Güvenlik Bariyer Sistemleri, Güler Güvenlik Üst Düzey Koruma ve Kontrollü Geçiş Çözümleri.
Güler Güvenlik'in güvenlik bariyer sistemleri, yüksek güvenlik gereksinimi olan alanlarda araç geçişlerini güvenli ve kontrollü bir şekilde yönetmek için tasarlanmıştır. Askeri tesisler, havaalanları, kamu binaları, endüstriyel tesisler ve otoparklar gibi hassas bölgelerde kullanılan bu bariyerler, izinsiz araç girişini etkili bir şekilde engeller ve yetkili araçların hızlı ve güvenli geçişini sağlar. Güçlü ve dayanıklı yapısıyla dikkat çeken bu sistem zorlu koşullarda bile uzun ömürlü performans sunar. Güvenlik bariyer sistemleri, plaka tanıma, uzaktan kumanda, kartlı geçiş, RFID veya buton kontrollü geçiş gibi farklı erişim seçenekleri sunar. Elektrik kesintisi durumunda bariyerler serbest geçiş moduna geçerek trafiğin kesintisiz devam etmesini sağlar. Güçlü motor yapısı ve sağlam malzemelerle üretilmiş bu bariyerler dış mekan kullanımı için idealdir ve zorlu hava koşullarına karşı dayanıklıdır. Sistem, güvenlik kameraları ve izleme sistemleriyle entegre edilebilir, böylece araç geçişlerinin anlık olarak izlenmesi ve güvenlik seviyesinin artırılması sağlanır. Bu özellikler, güvenlik ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra, trafiğin düzenli bir şekilde akmasını ve giriş çıkışların sorunsuz yönetilmesini sağlar. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve düzenli bakım hizmetleri ile güvenlik bariyer sisteminiz her zaman en yüksek performansta çalışır. Kritik alanlarda güvenliği sağlamak ve geçişleri tam kontrol altında tutmak için Güler Güvenlik'in güvenlik bariyer sistemlerini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.